Ses yapan beyaz kedi. Öbürüne kızıyor. Gitme diyor. Gitme diyor. Gidemezsin diyor. Gidemezsin diyor bak. Öbürü gitmeye çalışıyor. Kendini kurtarmaya çalışıyor. Öbürü kavgacı değil tabii. Kavga etmek istemiyor. Bu gidemezsin diyor. Seninle hesaplaşacağız diyor. Bakın beni gördüler. Hala. Bakın hala. Hiç umrunda bile değil yani. Ben buradayım diye. Hele bir kavga edin de görün. Bakın. Sakın. Bakın. Gidemezsin diyor. Yazık, öbürüne yazık ya bu. Kavgacı değil bakın. Kavga etmek istemiyor. Ama o da onu, o da hele karışma bana diyor. Eğer sen bana karışırsan o da o korkuyor ondan. Bu da bakın. Hem gidemezsin diyor. Hadi bakalım o zaman. Ne istiyorsun? Ben anlamıyorum ki kedilerin dilinden ne istiyorlar acaba? Şimdi sen anlıyorsun onun ne demek istediğini. Demek ki sen suçlusun. Cevap veremiyorsun. Ya da korkuyorsun. Ama korkmuyormuş gibi yapıyorsun. Yavaş yavaş yürüyüp ondan uzaklaşmaya çalışıyor. Evet. Ama tabii dikkatlice. Kavga etmeden rahatlamayacağım diyorsun. Ha. Onu korkutmaya çalışıyor o yüzden. Diyor ki dikkat et diyor. Benden kolay kolay kurtulamazsın. Bu ona öyle dedi. Benden kolay kolay kurtulamazsın. Dikkat et. Bir daha kızdırma beni diyor. Bakın.
Ya nasıl gitti? Kavga etmediler. Ya da ben buradayım diye. Ben buradayım diye. Ay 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 ay. Ay masaj istiyorsun. Gel. Pis pis. Gel. Gel. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ne oldu? Ay ay ay. Ne oldu? Sen niye kızdın ona? Niye kızdın? Ama korkuyorum. Belki hala siniri geçmemiş. Benden çıkartmasın. Karışmayacaksın değil mi? Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay ay ay. Sana bu yakışır işte. Sana bu yakışır. Agresifleşip kedilere saldırmak değil. Sen de zaten ona saldırmak istemedin. Evet. Sadece onu korkuttun. Yani benden kurtulamazsın. Bir daha karışma bana diye. O da artık zaten sana karışmaz. Bir daha kavga olmayacak. Senin yaptığın da mantıklı. Bir daha kavga olmasın diye iyi bir şey yaptın. Tabii korku iyi değil ama korku motive eder. Ya. <laughs> Yoksa o senin mamanı mı çaldı? Ha, sevgilini mi elinden aldı? Erkek misin, dişi misin? <laughs> Bilmiyorum ki. Kediyi rahatsız etmek istemiyorum. Onun istediği masaj. Ay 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 ay. Sevgi istiyor, sevgi. Sevgi istiyor. Ay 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 ay. Ay ay ay. İnsanlar da öyle. Kediler de öyle. Yani sevgiye ihtiyaçları var. Sevgiyi sevenler, yani sevgiye ihtiyacı olanlar, sevgisiz olanlar yani her türlü kötü şeyleri yapabilir yani. Bakın üstümü başımı mahvetti. <laughs> Ya. Tamam, bu kadar yeter. Ya sevindim, sevindim. Sevgi en iyi ilaçtır. Bakın. Sevgi en iyi ilaçtır. Ya. Az önce agresifleşen bu kedicik bakın şimdi nasıl oldu? Ya. Arkadaş canlısıymış. Sana kavga etmek yakışmaz. Sen kavgacı değilsin aslında. Ya. Evet. Yallah kendini temizle.